Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, 2019 Ocak ayı genel tarot yorumunuza bakacağım şimdi. Dilerim 2019'da her şey dilediğiniz gibi, istediğiniz gibi olur. Bütün güzellikler, bütün mutluluklar sizleri bulur arkadaşlar. Bakalım 2019'da genel tarot yorumunuz ne diyor bir bakalım. Sevgili arkadaşlar, <clears throat> tarotumuz diyor ki, bu aralar diyor hani çok düşüncelisiniz. Düşüncenizden çıkın. Evet diyor, geçmiş süreçte zorlu süreçlerden geçmişsiniz. Bir yolculuk kararından vazgeçmişsiniz. İkilemlerde kaldığınız durumlar olmuş diyor. Ama diyor artık güçlenmişsiniz. Güç sizinle. Bolluk, bereket sizinle diyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bazı Koç burcu arkadaşlarım iş konularında bir imza atabilir. Şu anda yolculuğa çıkma kararı olan arkadaşlarım yolculuğa çıkabilir. Bir beklentisi olan arkadaşlarım varsa bu beklentilerinizden olumlu sonuçlar gelecek arkadaşlar. Güç sizinle artık istediğiniz her şeyi arkadaşlar hani adım atmak istediğiniz bir süreç varsa bu ayda onu atabilirsiniz. Ve bolluk, bereketiniz var. Beklediğiniz teklifler, bir yerden para bekliyorsanız elinize gelecek. Artık hani parada da her şeyi rayına oturtacaksınız. 2018'de yaşadığınız sıkıntıları, ikilemleri 2019'un Ocak ayında yavaş yavaş atmaya başlıyorsunuz. Atıyorsunuz arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim. Aileden güçlü birisinin bir desteğini alacaksınız. Ve bu destekle beraber sevgili arkadaşlar <clears throat> maddiyatınız daha da açılacak. Eğer bir yere gidip hani nasıl diyeyim, maddiyatında sıkıntısı olan arkadaşlarım varsa, bir yerden maddi destek bekliyorsa bu destek mutlaka gelecek. Ve bu gelen destek arkadaşlar bir anne olabilir. Bir anneden hani bazı Koç burcu arkadaşlarım annelerinden ya da işte bir bayandan bir destek alabilirler.
Bu kafanızdaki yolculuk her neyse o yolculuğa çıkmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu yolculuğa çıkabilirsiniz. Bu yolculuk sizi güzel bir aydınlık sürece götürecek ve kafanızdaki ikilemden kurtulacaksınız. Geçmiş artık bir tık geride bırakmak istiyorsunuz. Bırakmışsınız da önünüze bakmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki hani önüme bakarsam ne olur? Önünüze bakarsanız arkadaşlar hani ikilemlerinizden, bu süreçlerden çıkmanız gerekir. İkilem sürecinden çıkmanız gerekir. Evet, yolunuz aydınlık, bolluğunuz, bereketiniz var ama geride bırakacağınız da hani insanları elerken hani bazı arkadaşlarınızı, dostlarınızı eleme kararı almışsınız. Eğer bunları elerken de dikkat edin. Haklıyla haksızı iyi ayırt ederek eleyin sevgili arkadaşlar. Bakalım bir de işe bakacağım. İşiniz nasıl olacak diye bakıyorum arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, Koç burcu arkadaşlarım, iş hayatınızda da yine bazı arkadaşlar yeni başlangıçlar yapacaklar. Bazı arkadaşlar bu başlangıçla beraber maddi desteği, hani maddiyatta ya da işte zam bekleyen ya da işte bir arkadaşınız varsa bunlar destek alacaklar. Ama şöyle söyleyeyim, bazı Koç burcu arkadaşlarım geçmişteki iş kapılarını kapatıp yeni iş kapılarına adım atacaklar sevgili arkadaşlar. Ve hani haksızlığa uğrayan Koç burcu, özellikle iş yerinde haksızlığa uğrayan Koç burcu arkadaşlarım, merak etmeyin, hakkınızı alacaksınız. Adalet yerini mutlaka bulacak ve işinizde, iş hayatınızda Ocak ayında yıldızınız parlak arkadaşlar. Ama anladığım kadarıyla Ocak ayında bazı Koç burcu arkadaşlarım geçmiş iş kapılarını kapatıp yeni aydınlık iş kapılarına adım atacak. Dilerim her şey istediğiniz gibi olur arkadaşlar. Evet, bir de ilişki durumunuza bakmak istiyorum Koç burcu arkadaşlarım. İlişki durumunuz ne diyor? İlişki durumunuz diyor ki arkadaşlar, geçmişten birileri Ocak ayında kapınızı çalabilir. Bu geçmişteki kişi size maddi sıkıntı yaşatmış kişi olabilir. Ya da <clears throat> arkadaşlar ve bu böyle soğuk, Bu ayda kapınıza gelecek sevgili arkadaşlar. Sizinle bir kutlama yapmak isteyecek. Sizinle tekrar bir başlangıç yapmak isteyecek bu geçmişteki kişi. Ve şunu söylüyorum, hani yapabilir misiniz? Evet, yapabilirsiniz. Ama hani adım atarken, kutlamaya karar verirken lütfen sağlıklı düşünün. Evet, hani olur. Ama hani biraz geçmişte size yaşattığı sıkıntıları bir tık düzeltmiş olsa da yine yaşatabilir diyorum. Ama şunu da görüyorum, bir kutlama isteğiyle beraber bu geçmişteki kişi kapınıza geldiğinde onunla siz de bir kutlama yapmak istiyorsunuz. Siz hatta şunu söylüyorsunuz, ben çok bekledim ve iyi ki geldi dediğiniz bir süreç olacak. Ve hani geçmişten beklediğiniz birisi varsa da geliyor. İlişkisi olmayan arkadaşlar, sizlere de şunu söyleyeyim. Sizlerde de yeni başlangıçlar var, görünüyor. Artık hani bolluğunuz, bereketiniz aşkta da, sevgide de bolluk, bereketiniz artmış sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Evet, inşallah arkadaşlar her şey dilediğiniz gibi, istediğiniz gibi olur. Hani bu bir genel açılım biliyorsunuz. Ocak ayı size mutluluk, bereket, bolluk, güzellik getirsin sevgili arkadaşlarım. Her şey dilediğinizce olsun.